Merhaba sevgili gençler. Canlılar Dünyası yani sınıflandırma zihin haritaları ile karşınızdayım. Bu videoda bakteriler alemi ile ilgili bilgileri bulacaksınız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde başka hiçbir kaynağa ihtiyaç duymayacağınızı göreceksiniz. Anlamadığınız kısımlar olursa yorumlardan yazmayı ihmal etmeyin. Genel özellikleriyle başlayalım gençler. Bakteriler tek hücreli prokaryot canlılardır. Zaten prokaryot olup çok hücreli bir canlı bulunmaz arkadaşlar. Peki prokaryot olduğu için hani biz prokaryot ve ökaryot canlı ayrımını yaptığımız zaman ne demiştik? Prokaryot canlıların çekirdeği ve zarlı organelleri yoktur demiştik. Değil mi? Aynı şeyi bakteriler için o zaman söyleyebilir miyiz prokaryot oldukları için? Evet. Çekirdeği ve zarla çevrili organelleri bulunmaz. Organel olarak o zaman ne bulunur? Ribozom bulunur diyebiliriz. Ribozom zarsız bir organeldi ve protein sentezini yapan bir organeldi diyebiliriz. Hücre duvarına sahip bu bakteriler arkadaşlar. Bunun adına peptidoglikan adını veriyoruz. Ancak bütün bakterilerde hücre duvarı vardır diyemiyoruz. Çünkü istisnai bilgilerden birisi mesela bu. Mykoplazma adını verdiğimiz bir bakteri var. Bu sizin için çok önemli değil. İsmini bilmek zorunda değilsiniz. Ama şu var. O bakteride hücre duvarı yok arkadaşlar. E o zaman ne oluyor? Tüm bakterilerde hücre duvarı vardır olmuyor değil mi? O yüzden hani zaten biyolojide canlıların ortak özelliği olmadığı sürece tüm, bütün, hepsi, sadece, yalnızca gibi seçeneklere dikkat etmeniz gerekiyor demiştim arkadaşlar. Bunların tabii ki D N A'ları var. Bu D N A'lar halkasal yapıda bir D N A olmuş oluyor. Bu hücre D N A'sı oluyor arkadaşlar. Bu hücre D N A'sının dışında küçük halkasal D N A parçacıkları da var. İşte bunlara plazmit adını veriyoruz. Bu küçük halkasal D N A parçacıkları ile antibiyotiklere ve bazı kimyasal maddelere karşı direnç genini taşımış oluyorlar. Ve pilus adını verdiğimiz kısa uzantıları var. Bu kısa uzantılarda bakterilerde yüzeylere tutunmayı, birbirlerine tutunmayı ve aynı zamanda iki bakteri arasında D N A aktarımının yapılmasını da sağlıyor. Biraz sonra konjugasyon olayından da bahsedeceğim. Bakteriler aktif hareket edebilenleri de var, pasif hareket edebilenleri de, bunu da söylemiş olalım ve genel özelliklerimize devam edelim. Bazı bakteriler endospor oluşturabilirler. İşte bu endospor adını verdiğimiz yapı olumsuz çevre şartlarına karşı oluşturduğu bir şey bir bakterinin. Peki bu olumsuz şartlar aşırı sıcak, besin kıtlığı, uygun olmayan pH aralığı gibi faktörler arkadaşlar. Peki bu endospor oluşumunda ne yapıyor? Etrafını bir duvarla çeviriyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bunu yaptığı zaman işte vücudundaki su miktarını azaltıyor, hareket ve üreme yeteneğini durduruyor diyebiliriz. Böyle yaptığında çevresel değişimlere oldukça dayanıklı bir şekilde kalıyor ve canlı kalabilme özelliğine sahip olmuş oluyor. Çevre şartları düzeldiğinde, yani aşırı sıcak, besin kıtlığı ve uygun olmayan pH aralığı eski normal haline geldiği zaman bu endospor halinden Ayrılıyor ve yine hayatına kaldığı yerden devam edebiliyor. Bakteriler için aynı zamanda şunu söyleyebiliriz. Üretici ya da tüketici olabilirler. Bu da üretici ve tüketici olmalarını biraz sonra bahsedeceğiz. Neye göre üretici, nereye göre tüketici olduklarını. Depo polisakkaritleri glikojendir. Peki başka glikojen olan kim? Bakteriler, mantarlar ve hayvanların depo polisakkaritleri glikojendir. Ortak olduğu için bunu da bilmemiz gerekiyor. Karşımıza gelebilir. Bakterilerin parazit, saprofit ve hastalık yapanları var arkadaşlar. O nedenle zaten hastalık yapanlar olduğu için biz hasta oluyoruz. Saprofit olanları olduğu için çöplerde ayrıştırıcı olarak kullanılıyor. Parazit olanları da canlıya zarar veriyor. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermantasyon yapabilenleri de var. Her biri farklı özelliklere sahip tabii ki. Üremesine bakacak olursak da ikiye bölünme şeklinde eşeysiz olarak çoğalabiliyorlar. Bu çoğalma işlemi için şunu söylemek istiyorum. Çok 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 önemli. Dikkat etmenizi istiyorum buraya. Bakterilerde üreme ikiye bölünme şeklinde oluyor dedik değil mi? Bu eşeysiz üreme olmuş oluyor. Bir de bazı kaynaklar arkadaşlar konjugasyonu da eşeyli üreme şeklinde dahil ediyor. Ancak konjugasyon kesinlikle bir üreme olayı değil. Bu olay kalıtsal çeşitliliği sağlayan bir olay. Çünkü konjugasyon adını verdiğimiz olayda birey sayısında artış görülmez. Var olan bireyde kalıtsal çeşitlilik olur. Bunu nasıl yapıyorduk? Pilus adını verdiğimiz kısa uzantılarla bir bakteriden diğer bakteriye D N A aktarımı yapmış oluyorduk değil mi? Çok önemli burası, dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bazı bakterilerde ve tüm bakterilerde bulunan kavramlara bakalım. Bazı bakterilerde kamçı, kapsül, mezozom ve klorofil denilen yapılar bulunur. İşte kamçısı olduğu zaman aktif hareket edebilir. Kapsülü olan bakteri hastalık yapan bir bakteridir. Mezozom adını verdiğimiz yapı da prokaryotlarda mezozom var, ökaryotlarda mitokondri var. Mitokondri dediğimiz organel ne yapıyor? Oksijenli solunum yapıyor. İşte mezozom da aynı şekilde prokaryotlarda mitokondri olamayacağı için mezozom da oksijenli solunum yapan bazı bakterilerde bulunuyor. Klorofil de arkadaşlar kendi besinini kendi üretebilen bakterilerde, yani ototrof bakterilerde bulunuyor. Yani bunlar ışık enerjisiyle kendi besinlerini üretebildikleri için bunlara fotoototrof bakteriler adını veriyoruz. Bunlar bazı bakterilerde bulunan yapılarda. Şimdi tüm bakterilerde bulunan yapılara bakalım. D N A, R N A, sitoplazma, ribozom, hücre zarı gibi yapılar tüm bakterilerde bulunur. Hücre duvarı için ne söyleyebiliriz? Hepsinde değil, çoğunda demiştik. Çünkü mykoplazma adını verdiğimiz bir bakteri vardı. Onda hücre duvarı yoktu. Peki hücre duvarı ne yapılıydı? Adına ne demiştik? Peptidoglikan adını vermiştik. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bakterileri neye göre kaça ayırdığımıza bakalım.
Hücre şekline göre, solunum şekline göre, beslenme şekline göre ve kimyasal boyalarla boyanmasına göre dörde ayırıyoruz bakteriyi. Bizim için burada en önemli olan kısım solunum şekli ve beslenme şekline göre ayırdığımız bakteriler. Çünkü sadece sınıflandırma konusu içerisinde değil, diğer bazı farklı ünitelerde de buralardan soru gelebiliyor öncüllerde. O nedenle buradaki kavramları bilmemiz gerekiyor. Diğerlerine de yüzeysel olarak bakalım. Hücre şekline göre nokta, çubuk, virgül, spiral olmak üzere hücre şekline göre bakterileri dörde ayırmış oluyoruz. Solunum şekline göre gelelim. Aerob bakteriler, anaerob bakteriler, geçici aerob ve geçici anaerob bakteriler olmak üzere solunum şekline göre bakterileri de dörde ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi aerob bakteriler oksijenli solunum yapabilenler. Anaerob da oksijensiz solunum yapabilenler. Şöyle düşünebilirsiniz. Anaerob yazıyor değil mi burada arkadaşlar? Analar olumsuz şartlarda bile böyle her şeyden bir mutluluk kapabilen canlılar değil mi bunlar? Yani her olumsuz şartta bile işte ağzımızın tadı bozulmasın diye böyle her şarta da olumlu bir şekilde bakabilenler. İşte anaerob bakteriler çocukları için oksijensiz ortamda bile yaşar diyebilirsiniz. Bu şekilde aklınıza kodlayabilirsiniz. Aeroba da ne kalıyor zaten? Oksijenli kalmış oluyor. Şimdi geçici aerob dediği zaman aerob neydi? Oksijenliydi değil mi? O zaman geçici oksijenli ise o zaman bunun yaşadığı normal ortam oksijensiz iken geçici olarak oksijenli ortamda da yaşayabilenlerdir bunlar. Bakın şekil olarak bize sorabilirler. Geçici anaeroblar ise bakın anaerob neydi? Oksijensizdi. Geçici oksijensizde yaşıyormuş bu. O zaman normal olarak yaşadığı ortam neresi? Oksijenli. Geçici olarak oksijensiz ortamda yaşayabiliyormuş diyoruz. M E P kitabında bu kadar detaylı bilgiye yer vermemiş ama şundan bahsetmiş. İşte oksijenli, oksijensiz ve fermantasyon yapabilenleri var demiş. Farklı kısımlarda bundan bize soru gelebileceği için bu şekilde size daha net bir şekilde aklınıza oturabilmesi adına bu şekil üzerinden göstermek istedim. Faydalı olmasını diliyorum. Beslenme şekline göre bakalım şimdi. Fotosentetik, kemosentetik, saprofit ve parazit olmak üzere beslenme şekline göre bakterileri de dörde ayırıyoruz. Fotosentetikler kendi besinini kendi üretebiliyor. Yani ışık enerjisiyle üretebiliyor. Kemosentetikler de kendisi üretebiliyor kimyasal bir enerjiyle. Saprofitler ayrıştırıcı, parazitler de zaten bulunduğu ortamdan hazır olarak alıyor. Kimyasal boyalarla boyanmasına göre de bakterileri ikiye ayırıyoruz. Gram pozitif ve gram negatif bakteriler olmak üzere. Gram pozitif bakteriler mor renklidir. Gram negatifler pembe renklidir diyebiliriz. Bu da bizim için çok önemli değil ama hani bakterileri dörde ayırdığımızı hücre şekline göre, solunumuna, beslenmesine ve kimyasal boyalarla boyanmasına göre dörde ayırdığımızı bilmenizi istiyorum. Şimdi deneysel çalışmalarda genellikle bakteriler kullanılır değil mi? İşte bunun nedenine bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakterilerin D N A'ları vardı değil mi? Halkasal bir D N A'ya sahipti. İşte bu halkasal D N A'ların dışarısında bir protein kılıf bulunmaz arkadaşlar.
Çıplak halde bulunur. İşte o nedenle bilimsel çalışmalarda bakteriler daha çok tercih edilir. Bu da genel kültür bilgisi olarak size kalsın. Şimdi biraz önce bazı kavramlardan bahsettim değil mi? Aerob, anaerob, parazit, saprofit, kemoototrof, fotoototrof gibi kavramlar. İşte bu kavramlara ayrıca son bir kez daha bakmak istiyorum. Çünkü gerçekten buralar önemli ve biyoloji arkadaşlar böyle bütün bir ders. Yani bu sınıflandırma içerisinden ziyade işte size hemen gidip fotosentetik canlıları içerisinde, yani on birinci sınıfta, on ikinci sınıfta işlenilen bir konu içerisinde bununla ilgili bilgi sorabilir. O yüzden buradaki bazı kavramlara özellikle değinmek istiyorum. Aerob neydi? Oksijenli değil mi? Sadece oksijenli solunum yapan canlılar bunlar. Bunların yaşadıkları ortam kapalı bir kap bulunacak olursa onun ağzına yakın tarafta yaşamış oluyor. Çünkü alt tarafında oksijensiz solunum yapabilen canlılar olacak. Orada daha az oksijen bulunacak. O şekilde düşünebilirsiniz. Anaerob neydi? Analar böyle çocukları için oksijensiz ortamda bile yaşıyordu. Yani sadece oksijensiz ortamda yaşayabilenler bunlar. Oksijenin bulunduğu ortamdan zehirleniyorlar. O nedenle kabın neresinde? Dibine doğru yakın yerde yaşaması gerekiyor bunların. Size şunu sorayım arkadaşlar. Mesela üç tane kabımız olsun. Bu üç kapta aerob bakteriler var, anaerob bakteriler var ve geçici anaerob bakteriler olduğunu söyleyeyim. Yani bir, iki ve üç numaralı kap olsun. Bu üç kapta bulunan canlıların burada bakterilerin yaşadığını biliyoruz. Aerob bakteriler birincisinde, ikincisinde anaerob bakteriler, üçüncüsünde de geçici anaerob bakteriler bulunmuş oluyor. İşte bu üç kapta bulunan bakterilerden hangisinde mitokondri organeli bulunmaz arkadaşlar? Biraz bekliyorum. Cevap ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de bir, iki, üç olacak. Niye bir, iki, üç hocam? E birde oksijenli solunum yapabilen, üçte de oksijenli ortamda yaşayabilen canlılar da var. E mitokondri oksijenli solunum yapmıyor muydu? Niye üçünde? E arkadaşlar bunların üçü de bakteri değil mi? Prokaryot canlılarda mitokondri organeli bulunur mu? Bulunmaz. Tabii ki içerinizde bir, iki, üç diyenler var değil mi arkadaşlar? Ama hani bu, bu tarz sorulara dikkat edin. Bunlar bize düşürücü sorular olacak. Lütfen özellikle bunlara dikkat ediniz. Bilmediğiniz için değil, böyle birden hani soruyu ben biliyorum tarzında yaklaştığımız için hataya düşebiliyoruz. Devam ediyorum parazit bakterilerden. Parazit bakteriler bulunduğu ortamdan hazır besin alıyor değil mi? Hazır sindirilmiş alıyor. O yüzden sindirim enzimlerinin olmasına gerek yok arkadaşlar. Bunlar monomer besinlerin olduğu ortamda yaşayabiliyor. Çünkü polimer ortamdaki hani polimer besinlerin bulunduğu ortamda yaşasalar ne olacak? Hani sindiremeyecek onu. Sindirim enzimi yok. O yüzden yaşayamazlar, tamam mı? Monomer besinlerin olduğu ortamda hayatlarına devam edebilirler. Saprofit bakterilere gelecek olursak bunlar ayrıştırıcılar değil mi? Çok önemli. Bunlar hücre dışına sindirim enzimi gönderirler ve hücre dışı sindirimi yapabilirler. Yani bunlar organik atıkları inorganik maddelere parçaladıkları için madde döngüsünde de çok önemli yer alıyorlar.
Kemoototroflara bakacak olursak bunlar ototrof olduğu için kendi besinini kendi üretebiliyorlar. Peki neyle? Kemosentez adını verdiğimiz olayla. Kemosentez olayını da canlılarda enerji dönüşümleri videosunda anlatmıştım. Hemen sağ yukarıya bırakıyorum arkadaşlar. İzlemek isteyenler hemen o videoya bakabilirler. Fotoototrof bakterilere bakacak olursak da bunlar da yine üreticiler, ancak ışık enerjisiyle yani güneş enerjisiyle besin üretebiliyorlar. Güneş enerjisini kullanarak besin üretebilmeleri için tabii ki de klorofil pigmentine sahip olmaları gerekiyor. Bunlara da örnek olarak siyanobakterilere örnek verebiliriz. Kemoototrof bakterilere de nitrit ve nitrat bakterilerine örnek verebiliriz. Söylediğim gibi gençler, buradaki bilgiler çok önemliydi. Bazı kavramları ilerideki konularda kullanabilmemiz için birazcık bilmemiz gerekiyor. Biraz daha detay bilmemiz gerekiyor. Size verdiğim bilgilerin hiçbiri, hiçbiri, hiçbiri boşa değil. Çok önemli. Buraları dinlediğinizde başka hiçbir kaynağa ihtiyaç duymayacağınızı ve sadece burada verdiğim bilgilerle çok güzel sorularda başarı elde edebileceğinizi ve ilerleyebileceğinizi göreceksiniz. Çok faydalı olmasını diliyorum arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bakteriler alemi ile ilgili zihin haritam burada sona erdi. Bundan sonraki videomda arkebakteriler alemi ile ilgili genel özelliklere bakacağız. Anlamadığınız, düşündüğünüz yerleri yorumlardan sorabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.